Sayın yolcularımız, Yu-Gi-Oh! Kart Hikayeleri Hava Yolları'na hoş geldiniz. Bugün yolculuğumuzda Blue-Eyes White Dragon efsanesine doğru 5 dakikalık bir uçuş yapacağız. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu hikaye sizi hem Antik Mısır'a hem de efsanevi düello arenalarına çıkaracak. Kaptanınız Özgür konuşuyor. Şimdi koltuğunuza yaslanın ve keyifli bir seyir için hazırlanın.
Ve işte karşınızda beyaz zırhıyla gökyüzünün kralı Blue-Eyes White Dragon'un hikayesi başlıyor. Blue-Eyes White Dragon, Yu-Gi-Oh! Dünyasının en tanınan kartlarından biri. Ama bu beyaz ejderin hikayesi sadece oyunla sınırlı değil. Derin bir geçmişi var. İlk olarak Seto Kaiba'nın imza kartı olarak sahneye çıktı. Ancak Kaiba'nın bu karta olan bağlılığı biraz, diyelim ki fazla tutkulu. Hatırlayın, Solomon Muto'dan bir Blue-Eyes White Dragon aldığında ne yaptı? Kartı yırttı. Çünkü bu ejder sadece onun olmalıydı. Kaiba için Blue-Eyes White Dragon bir karttan çok daha fazlasıydı. Bu onun geçmiş yaşamına kadar uzanan bir bağın sembolüydü. Peki bu bağ nereden geliyor? Blue-Eyes White Dragon'un kökenleri Antik Mısır'ın kadim krallık dönemine dayanıyor. Rahip Seto, yani Kaiba'nın eski yaşamı, Kisara adında bir kadınla tanışır. Kisara'nın içinde güçlü bir ruh vardır. Blue-Eyes White Dragon'un ta kendisi. Ancak bu güç ona hem koruma hem de trajedi getirir. Kisara, Seto'yu korumak için hayatını feda eder ve ruhu ejderhaya dönüşerek onunla sonsuza kadar bağlanır. İşte bu yüzden Blue-Eyes White Dragon sadece güçlü bir kart değil, trajik bir aşk hikayesinin de simgesidir. Günümüze dönecek olursak Seto Kaiba bu ejderhanın modern dünyadaki sahibi. Ama Kaiba Blue-Eyes White Dragon'u sadece gücü için sevmiyor. Bu kart onun geçmişinden gelen güçlü bir bağın yansıması. Ve tabii ki Kaiba bunu sahaya koyduğunda hepimizin aklına tek bir şey geliyor: White Lightning. Bu ikonik saldırı Yu-Gi-Oh! Dünyasını salladı. Üstelik 3 Blue-Eyes White Dragon bir araya geldiğinde ne oluyor? Blue-Eyes Ultimate Dragon. Bu birleşim gücün zirvesi ya da Kaiba'nın egosunun. Blue-Eyes White Dragon gerçek dünyada da bir efsane. İlk baskı kartları şu an koleksiyoncular için servet değerinde. Eğer çocukluk klasörünüzde hala bir Blue Eyes varsa sakın kaybetmeyin. Kim bilir, belki de geleceğin zenginlik kaynağı elinizde olabilir.
Sayın yolcular, Blue-Eyes White Dragon efsanesine yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Uçuşumuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kart hikayesinde hangi kartın hikayesini anlatmamı istersiniz? Yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.